Paradotor tweet bekliyoruz.
Keşke o günlere geri dönebilsek. Paradotor tweet'i beklediğimiz günlere geri dönebilsek. Eskiden Paradotor tweet'i bekliyorduk yani gerçekten. Gelsin mi yazdığı anda Türkiye'nin yarısı bir, bir el Twitter'da bir el Binance'da bekliyordu yani.
Bak Türkiye'de bir birinci birin, bir, birinci halı flexler bizim News ekibi giriyordu.
Anladın mı? Şimdi, şimdi trend bekliyoruz.
Onlar çünkü bot kurdular <laughs> Paradotor'un üzerine. İkinci de biz giriyorduk. Ninja Office'te hatırlıyor musun? Tam ofisten çıkacağız saat yedi buçuk falan.
Evet ya.
Aa, Paradotor tweet atıyor.
Volüm, volüm monitörü falan bakıyorduk.
Oturun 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 oturun.
Paradotor tweet attı.
Yani en şeyi bile yüzde iki buçuk falan alıp sıvışıyorduk yani ki gidiyordu yani.
Gelsin mi?
Gelsin mi? Alev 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 alev. Yani hani düşünemiyorum ya o şeyi, heyecanı. Ve kaç kişi Paradotor'un o gelsin mi tweetleriyle para kazandı pampa, pampa girerek. Yani bizim gibi şey değil ha. Böyle girip çıkma news trading yaparak değil. Dediği coin'i alarak. <clears throat> Alıyor yüzde beş yüzde yedi pumplıyor adam, mumun yüzde beş yukarısından giriyor. Aha diyoruz da-, pump and dump olacak, rezil olacak. Ulan ertesi gün yüzde yirmi daha koyuyor coin düşmeden.
bir nokta ikiden IOTA aldım.
Adam
Büyük hareketlilik bekliyorum. Sonra IOTA şiliyor. Toyota. <chuckles> Çok güzel araba.
<laughs>
<laughs>
Coinlerin bütün grafiğini bozuyordu aynen. Yani market maker yön değiştiriyordu gerçekten. Şey yapıyorlar, devre kesiyordu yani. Öyle bir kaybettiriyordu ki market maker'a. Malı balinanın ağzından alıyordu abi.
O B
Düşüremiyordu ondan sonra, satamıyorlar.
B L Z falan neydi ya o B L Z, M L Z? Ballı zeytin diye şimdi.
Yani şaka değil. Paradotor'un değişik bir şeyi vardı. O dönem e, coin'in gidişatına yön veriyordu yani. Global şey, global bir yankı uyandırıyordu. Herkes giriyordu yani. Yani neydi? Mert Adaş değil mi? Mert Adaş'tı.
Mert Adas.
Paradotor Mert Adaş'ken çok kazanıyorduk ya.
Mert Adas.
Enes, Enes, Enes Türen çıkınca biz boz-, bozuldu yani bizim bütün şeyimiz.
<chuckles> A T H'da geldi Enes Turan.
Para kazanma ka-, para ka-, para kazanma kabiliyetimizi kaybettik. Mert Adaş, Enes Türen olduktan sonra hiçbir şey yolunda gitmedi ya. Daha dur bunu tweet atayım.
Harbiden hiçbir şey. <chuckles>
<laughs>
Paradotor Mert Adaş'tan Enes Turan'a geçtiğinden beri hayatta hiçbir şey yolunda gitmiyor. Üç nokta.
Gerçekten de öyle ya.
Of of. Paradotor Mert Adaş'tan.
Avax ne yapıyor? Ya Avax mı alsam acaba spot ya?
Mert Adaş ya. Açık Mert korkusuz kitap yazarı. O böyle şeylere bakan bir P P'si vardı. <chuckles> Uzaklara bakan P P.
Değil mi? Atatürk şeyi. <laughs> Atatürk zamanları çok iyiydi ya.
Evet, evet. Atatürk. Evet, evet.
<laughs> Dur bakayım. Kesin bulacağım o görseli. İşte bu abi. Yani bu bize hani şu bizi aydınlığa sürükleyecek görsel bu ya.
<chuckles>
Bu yani. <laughs> S X B'ye, Paradotor'un S X B'ye uzaktan baktığı dönem.
Abi süperdi ya.
Portföyünün büyük ağırlığı hol olduğu dönem gerçekten.
Şu dönem çok iyiydi ya. Bu dönem çok iyiydi ya. Gerçekten.
on bin dolarla piyasaya girdim diye flood attığı dönemler. Ne günlerdi be.
B T C Dom, <chuckles> B T C Dom yetmiş olunca piyasadan çıkacağım.
Of. Ne dedirdi o? <coughs> Bir daha asla yetmiş olmayacak dominans.
<chuckles>
Siyaseti bırakıp kripto yönlendiği dönemler.
Dur onu ben açayım dur.
Aa, ses gelmiyor değil mi? Pardon.
Ses gelmiyor dur. Nerede o?
Çok önemli bir şeyler söylüyor çocuk ya. Acil açmamız lazım. Saçları da ne biçim ha.
Muhalefet içinde bir mutabakat adaylığı konusunda, yani muhalefetin önümüzdeki seçimde adayı kim olacak?
Dur.
Bu, soru, bu soruyla alakalı şu an e, bir gizli bir pazarlık dönüyor. Benim konu şu, muhalefet içinde e, bir mutabakat adaylığı konusunda, yani muhalefetin önümüzdeki seçimde adayı kim olacak? Bu, soru, bu soruyla alakalı şu an e, bir gizli bir pazarlık dönüyor. E, benim konu şu,
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç sene önceki video?
E, kral yıl-, yıllar önce söylememiş mi?
Haklı çıkmamış mı?
<laughs> Tutmamış mı?
Haklı çıkmamış mı? Abi böyle bir şey yok.
<laughs>
Adam makro ya. Ya makro ya bu adam. Uzun vade kardeşim.
Makrodotor ya.
Trader değil abi adam.
Büyük resim ya. Büyük resim ya.
Yatırımcı yani. Büyük resim abi.
Hiç, hiç bilmez.
Derin. Ya moruk böyle bir şey yok ya.
Ne oldu Korsan?
Enestron ya.
Gel. Gel. Gel bakalım aşkım.
Adam kaç sene kaç sene önce söylediği videoda haklı çıkmış ya. Böyle bir şey yok ya.
Bu, e, başka bir şey yapmanıza gerek yok gerçekten. Bu adamı <laughs> takip edin de.
Bu, bu büyüklük, bu büyüklük can sıkmaya başladı gerçekten. <laughs>
Boşuna uğraşıyoruz burada. Tool'lar, veriler, açıklamalar. Yapman gereken tek bir şey var. Paradotor diye bir adam varmış. Coin yazıyor. Alıyorsun. <laughs> Bir dönem böyle or-, or-, birileriyle tanışıyoruz, anlatıyorlar. Ne yapıyorsun? Var mı kripto yatırımı falan? E, cartçut. Ha var ya, bir tane çocuk var, onu takip ediyorum ben. O yazıyor, alıyorum. E, belki iki yüz kere falan duydum bunu yani o boğa döneminde. Şimdi geçenlerde Kadıköy'de gördüm o soran arkadaşı anket, anket dağıtıyordu. <laughs>